Hep Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le görüşmüşler. Efendim ne diyor? Abdurrahman bin Muhammed bin Ali el-Üdfüri. Ebu'l Abbas el-Hayyat diyor, eski büyük alim. Ebu Muhammed İbni Raşik Hazretlerinin sohbetine geldi, dersine geldi. Şeyh Efendi ona çok ikram etti. Sonra dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i rüyamda gördüm. Buyurdu ki ahdır meclis İbni Raşik. İbni Reşik'in sohbet meclisinde bulun. Fe inne yusalli aleyye fî kezâ kezâ merra. O sohbetinde bana şu kadar şu kadar salavat okuyor ve okutturuyor. Onun dersini kaçırmadı. Ben emirle geldim bu derse. Yoksa ben evden çıkmıyorum. Bir yere vaaza derse gitmiyorum. Ama emir var ki senin derse geleceğim. Çünkü neden salavat okudun? Kainat Efendisi'nin diyorum sana salata selama cevap veriyor. Deftere yazıyorum, ismini kaydediyorum diyor. Sallallahu aleyhi ve sellem senden haberi olmaz mı? Bu kadar hadis-i şerif var. Onun için siz de ben hacı değilim, hoca değilim zannetmeyin. Sizden de haberi var. Ne kadar salavat okursa haberi var. Adam biri çok önemli bir kıssadır. Aç açık kaldı, perişan oldu. Fakat salavat-ı şerifeyle çok meşgul olurdu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona ne buyurdu? Rüyasında geldi dedi ki git İsa İbni Vezir'e. O zamanın vezirlerinden ama çok şey bir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çok bağlı, devamlı salavat getiren bir vezir. Git ona selam söyle. Sen her gece şu kadar salavat ediyordun. Bu gece falan gece güç bulamadın yani. Salavatı biraz ihmal ettin. Ama o şifreyi sana vereyim ki onu kimse bilmiyor. Bir tek ben biliyorum. Ona onu söyle, senin işlerini görsün diye. <laughs> Adam gitti falan, vezirin kapısında senin ne işin var? Kimsin, nesin, şusun busun? Ya özel bir selamı var. Özel bir selam var arkadaş. Sen git söyle falan. Neyse o zaten mütevazi bir zat ama kapıda kapıcılar var. Görüştü etti. Dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki sen bana her gece şu kadar salavat ediyordun. Şu gece biraz ihmal ettin. Onun telafisi için benim sıkıntılarım var. Beni sana gönder. Aman ya Resulallah dedi. Ya ben bunu kimse bilmiyor dedi. Benim hanımım da bilmiyor, çocuğum da bilmiyor. Ben her gece bir virdim salavatlarım var. Falan gece okumadım. Diyor ki sen onu hatırlat ona. O anlar işi diyor. Baksın senin işlerini görsün. Altınlara boğdu adamı yani. Ya arkadaş eskiden vezir de vezirdi ya. Değil mi? Halife de halifeydi. Emirül Müminin vardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem rüyana gelirdi. He? Git derdi şuna işini görsün. Giderdin işini görürdü. Şimdi gitsen hadi be hurafeci bana rüya anlatma diyecek. Kapıdan kovacaklar zaten. Ah gidi muhabbet, ah gidi itikat, ah gidi samimiyet, tevazu. Ya ey gidi tevazu.
Allah Teala biz nasıl olursak bize öylelerini nasip eder. Biz kendimizi düzeltelim, Allah başımızdakileri ıslah eder. Öyle mi? Kemâ tekûnû yuvellâ aleykum. Siz nasıl olursanız öyle yöneltilirsiniz. Allah Teala Hazreti Fatih gibi adamlar da nasip eder. Veliler nasip eder. Alimler nasip eder. Daha ne mübarek insanlar nasip eder. Değil mi? Biraz biraz düzeliyoruz, biraz biraz düzeltiyorlar. Değil mi? Mevla düzeltiyor. Biz biraz düzelince Mevla biraz düzeltiyor mu? He? Ya abdestsiz, gusülsüz cenabetlerden kurtulduk da. E şimdi tamam, tas tamam olmazlar. Ama işte bir alnı secde, abdest, namaz, bir Allah falan şimdi. Biz bunu yeterli görmüyoruz. Ya Rabbi bize veliler gönder ya Rabbi. Salihler gönder ya Rabbi. Müttakiler nasip eyle ya Rabbi. İslam alemine medet olacaklar nasip eyle. Bizi evliyadan aşağı kurtarmaz ya Rabbel alem. Peygamber gelecek hali yok. Ama en yüksek seviye istedik mi? Allah veliler nasip etsin. Peki adam gece yatar sabaha onu evliya yapabilir mi? Yapabilir. Ya Rabbi sen kalplerini çevir ya Rabbi. Ehli sünnete tam döndür ya Rabbi. Ehli bid'ati onlara fark ettir ya Rabbi. Ehli bid'atin hilelerine kandırttırma ya Rabbi. Amin. Hayırlı müsteşarlar nasip eyle. Amin. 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 En büyük dua arkadaş. Bakın İsmet Garibullah Hazretleri Sultan Abdülmecid'e dua etmekten dili kurudu. Çünkü neden? Baştaki salih olursa bütün insanlara o salah ve hidayet ne olur? Bulaşır. Bu insanlar neye göre gider? Yöneticisinin yoluna göre gider. Ennâs alâ sülûk mulûki. O Allah derse bu da peygamber de der. Allah demeyen adama rastlarsa o da hiç demez. Bu millet yöneticilerin yoluna gider. Allah Teala ya Rabbi yöneticilerimiz de salih eyle, bizleri de salih eyle. Hepimizi hayırla ıslah eyle. Şerden gazabından muhafaza eyle. Habibin sallallahu aleyhi ve selleme bizi ecdadımız gibi bağla bizi ya Rabbi. O kutsal emanetlere olan saygı gibi. O padişahların kendilerinin o mukaddes emanetlerin bulunduğu odaları süpürmesi gibi. Onların süpürgeden ki tozları bile efendim saklayıp kefenlerine koydurmalarını vasiyet ettikleri gibi. O hırkayı şeriflere öyle baktıkları, sakalı şeriflere, saçı şeriflere, canlarından ileri baktıkları gibi. Aynı hürmet ve edebi tazimi takındır bize ya Rabbel Alemin. Amin. Edep gitti, tazim gitti, saygı azaldı. Bizim de dünyada itibarımız azaldı. Şimdi yeniden biraz biraz canlanacak. Bu hürmet ve saygı gelirse Allah'tan gelecek. Vesile kim olacak? Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme hürmetimiz ve tazimimiz olacak. Biz ona değer verdiğimiz kadar Allah bize değer verecek. Çünkü onun sevgilisi ancak odur. Biz direkt sevgili değiliz. Biz direkt sevgili değiliz biz. Biz aracıyla sevgili olabiliriz. Sevileni seversek, sevgiliyi seversek, fettebi'ûni yuhbibkumullah, sırrına erersek, siz bana benzeyin, siz bana uyun, Allah da sizi sevecek. Ayetiyle amel edersek sevileceğiz inşallah.
İnşallah. Daha ne diyeyim size? Ama buradan size ibret olsun ki evet, Hasan İbn Raşik Hazretleri, yani bu zat vefatından sonra güzel halde görüldü. Gören zat kim? Ali bin Yakub el-Verrak. Diyor ki, Nebi, sordum ki sen nasıl böyle bir güzel haldesin? Ne rahat bir haldesin? Dedi ki ben Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'e çok salat ederdim. Ondan dolayı çok rahat ettim ahirette diyor. Bütün kapılar bana açıldı. Muhammed bin Yahya el-Kirmani. Bunu da bitirelim. Tamam. Bu mübarek zat diyor ki Ebu Ali İbni Şazan büyük velilerden bir zat. Bunun huzurunda oturuyoruz. Kim tanımıyoruz. Bir genç delikanlı geldi içeri girdi. İçimizden kimse o delikanlıyı tanımıyor. Bize selam verdi. Dedi ki Ebu Ali İbni Şazan hanginiz? Cemaattekiler onu gösterdik. Dedi ki ey şeyh, ey şeyh efendi. Bu yazılanlar 700-800 sene evvel, bu da kaç yüz sene evvel gerideki muhaddisleri yazıyor. Bu kendinden çok evvel. Yani Hafız İbni Beşküval diyor ki bana Ebu Ali İbni Sükra icazetle bildirdi. Burası kıssalar, bu rüyaları rüya <laughs> zannetmeyin. Hadis rivayeti gibi rivayet. Ona Ebu Abdülhel Hümeydi anlattı. Ona Hatib Ebu Bekir anlattı. Ona, o da diyor ki bana Muhammed İbni Yahya el-Kirmani anlattı. Arada aynı Buhari'deki hadis senedi gibi. Dikkat edin. Ben size burada hurafe şeyler anlatmıyorum. Dikkat edin. Başınıza gelirse görürsünüz. Evet. Ebu Ali bin Şazan'ın yanında oturuyorduk. Genç geldi, selam verdi. Hanginizsiniz? Dediler bunu. Dedi ey şeyh. O delikanlı söylüyor. Raytu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah'ı gördüm sallallahu aleyhi ve sellem. Şeytan benim suretime giremez. Men ra'ani fekad ra'al hak. Beni gören hak görmüştür. Fe inne şeytan la temesselu bi. Şeklime bürünemez. Fekale bana dedi ki sen sel an Ebi Ali İbn Şazan. Rüyada hep böyle söylüyor. Ne görüşüyorlar, ne görüşüyorlar. Sallallahu aleyhi ve sellem. Bir tane büyüklerden birine diyor, gördüm buyurdu ki, gel şu benim bana çok salat okuduğun ağzından öpeceğim dedi. Ya. Kazı yaza ne dedi? Şifa-i Şerifi yazdın diye rüyasında dedi. Sen cennete sana söz veriyorum dedi. Benim çok hakkımı ödedin dedi. Sen bu adamlara diyeceksin ki, abartmacılar, üç Muhammed'in biri, bilmem ne. Hey gidi, sen Kazı Yazlarla, efendim İbni Seb'u'lerle, İmam Suyuti'lerle, İmam Nisaburi'lerle, İmam Nablusi'lerle. Onlar nerede ahiret? Sen ben nerede? Sen nasıl o adamlara hakaret edersin? Resulullah'ın hakkını ödemeye çalışmışlar. Sallallahu teala aleyhi ve sellem. Resulullah bana buyurdu ki Ebu Ali İbni Şazan diye biri var. Git ara, sor, ona kavuştuğun zaman benden selam söyle. Benden selam söyle. Ben dedi başka bir şey yok, ben emanetçiyim.
Selam söyledim. O delikanlı gitti. Ebu Ali İbni Şazan Hazretleri başladı ağlamaya, ağlamaya, ağlamaya. Dedi ki ya hiçbir, tabii biz diyor derste oturuyoruz. Ben bu selamı hak edecek hiçbir amelimi bilmiyorum. Ancak hadis kıraatına, hadis derslerini müzakerede çok sabretmişim. Çok sabretmişim. Hayatımı vakfetmişim hadis-i şeriflere. Bir bu var, bir de ne zaman ismi anılsa, ne zaman bahsi geç, ne zaman hep salatü selam, salatü selam. Belki dedi bundan hak etmiş olabilirim dedi. Zaten 1-2 ay veya en fazla 3 ay sonra da vefat etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem selam gönderdi. Sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için bizden gafil değiller. Bizim ne yaptığımızı Mevla onlara bildiriyor. Mevla melekleri şahit ediyor da Resulullah şahit etmez mi? Sallallahu aleyhi ve sellem. İnna erselnâke şahiden ve mübeşşiran ve nezîrâ. Ben seni ümmetine şahit gönderdim buyuruyor. Ayet-i kerimede. Şahit görmeyen olur mu? Görmeyene şahit denir mi? O zaman o bizden haberdar. Özellikle hani sen yemişsin içmişsin belki bu gece evde patlıcan salatası var bilmeyebilir. Ama salatü selamlardan mutlaka haberi var. Tu'razu aleyhâ mâlikum fis-sabâh vel mesâ. Her sabah akşam amelleriniz bana gösteriliyor. Bu hadis sahihtir. Bu hadis sahihtir. Her sabah akşam amelleriniz bana gösteriliyor. Fein vecettuhâ hayran hamidullah. İyi haberlerinizi alınca Allah'a hamd ederim. İnşallah o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hamdini artıralım inşallah. Yani hep iyi amel yapalım, hamdini artıralım. Ve in vecettuhâ sûen, kötü amellerinizi de gösteriyorlar. İstağfartu leküm. Ben size beddua etmem. Ben sizin için mağfiret talep ederim. Onun içindir ki hayatı da hayır oldu. Vefatı da hayır oldu. Berzah aleminde de bize şahit oldu. Oradan da bizim hacetlerimize Allah ile aramızda aracımız oldu. Sallallahu aleyhi ve sellem bizim için ölmemiştir. Bizim için bitmemiştir. Bizim için iyilikleri bitmemiştir. İyilikleri, selamları, bereketleri üzerimize yağmaktadır. Biz onun tecellilerine, bereketlerine mazhar bulunmaktayız. Biz görüyoruz bunu. Bize gösteriliyor bu. Biz hayatımızda bunları gördük. Biz bu muhabbetin, bu sevginin karşılığını bulduk. Biz bir yaptıysak bin karşılık geldi. Bizim en ufak bir amelimize, hayrımıza kat katıyla mükafat verildi. Çünkü biz bunu dünyada da zuhur eden şeyler var. Alametler var, belirtiler var. Ben de bunu yazdırdım. Yazdırırken bu bazı rivayetler dergide çıkacak. Dergiye yazdırdım. Efendim, şimdi ben de bilmiyorum, hak etmiş değilim ama bir selam bekliyorum. He?
Bir selam bekliyorum. Efendim, çok müdafaa etmeye çalışıyorum. Çok muhabbetini yaymaya çalışıyorum. Ona hakaret etmek isteyenlere çok cevaplar vermeye çalışıyorum. Kendimi müdafaa etmediğim kadar, en sevdiklerimi savunmadığım kadar ehl-i sünnet üzerine çalışıyorum. Gayret ediyorum yani. Salavat-ı şerifeye çok hizmet etmeye çalışıyorum. Muhabbetinden bahsetmeye çalışıyorum. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Yani sevdirmeye çalışıyorum inşallah. Bizi de severler inşallah. Bir selam gelir inşallah. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gafil değildir haşa. Mutlaka ki bu ameller kendisine arz ediliyor. Allah Teala Habibini bizlere hayırlı şahit ve hayırlı şefi eylesin. Amin. Bu mübarek gecemizde Rebiülevvel gecesi, mübarek Mevlid ayı gecesi, mübarek Cuma gecesi, o Cuma gecesi eksiru aleyhi salat yevmel cuma. Cuma günü salatınızı bana çoğaltın. Ne hadis-i şerifler, ne hadis-i şerifler, ne hadis-i şerifler. Hepsi inşallah birkaç hadis-i şerifler daha okunacak inşallah.